Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Bugün sizlere hemen karşı taraftaki evi tanıtacağım değerli arkadaşlar. 3 oda, 1 salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, deniz manzaralı güzel bir evden bahsediyoruz. Emin olun bu fiyatlara da yer kalmadı değerli arkadaşlar. Şu anda Miraç Emlak olarak biz burada 6 tane villa yapıyoruz değerli arkadaşlar. Tabii bizimki biraz farklı çünkü emlak sektöründeyiz. Birçok güzel insanlar tanıdık. İnsanlara yardımcı olma açısından biz de taksit seçenekleri mevcut değerli dostlar. Yani banka kredisiz, kefilsiz, senetsiz ödeme planlı ev sahibi olabilirsiniz. Şu anda şu evi göstereceğim. Tabii bitişik nizamında gene kendimize ait inşaatımız mevcut değerli arkadaşlar. Onlar da 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, gene ebeveyn banyolu ama onların her birine ayrı, kendine ayrı özel yüzme havuzu mevcuttur değerli arkadaşlar. Bu video vesilesiyle onu da hemen söyleyeyim. Taksit seçenekleri mevcuttur değerli arkadaşlar. Bazen gerek WhatsApp durumda gerek YouTube'da paylaşımlar yapıyorum. Yani projeden yerinizi alırsanız hem daha uyguna hem daha kaliteli bir eve sahip olursunuz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü şu anda duvarı örülüyor. İşte iç aksamları, vitrifiye malzemelerini, boyalarını kendiniz seçebiliyorsunuz. Yani bir nevi kendi evinizi kendiniz yapıyormuş gibi olacak. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi şu anda 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu evi tanıtacağım. Tabii evin içerisine girmeden hemen fiyatını da söylemek istiyorum. Bu fiyatlara yer kalmadı. Şimdi birileri çıkıyor YouTube üzerinde kelepir aman kaçırmayın, öyle bir şey yok bizde. Tabii fiyatları da siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Biz şu anda 3 oda, 1 salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu evi 3 milyon 300 bin liraya siz değerli müşterilerimize sunuyoruz değerli arkadaşlar. Burada iki tane giriş kapısı vardı biliyorsunuz. Bitkilerle bölmüş arasını. Arka tarafını zaten emekli albay Ahmet Bey'e verdik. Güle güle otursun. Evinde de çok memnun değerli arkadaşlar. Ön tarafımız mevcut. Gördüğünüz üzere önünde bir bahçe alanımız var. Ufak bir veranda alanımız var. Tabi bohçalama sistemiyle yapılmış. Yerden yüksek yapılmış. Yaklaşık 4 basamakla yukarı çıkıyoruz. Yukarıya çıktığımızda böyle bir balkon alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabi antresit renginde korkuluklar da yapılmış. Caddeye cepheyiz, yola cepheyiz. Hiçbir şekilde sıkılmıyorsunuz. Tabi buradan da yani şu anda çelik kapının önünde de akşamüstüdür, gün batımına yakındır. Belki kadrajda görmüyorsun. Ben çıplak gözle denizi net bir şekilde görüyorum. Çelik kapımızdan içeri girdiğimizde 120-60 yarım mat kalebodur döşenmiş değerli arkadaşlar. Kapımızı kapatıyoruz.
Salonumuz ideal bir salon. Daha minimalize bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Yani apartman dairesinden çok çok iyi. Bugün takdir ederseniz Altınkum Mahallesi'nde artık apartman daireleri 60 metrekare 3 milyon civarında fiyat istiyorlar. Dolayısıyla bu size bahçeli güzel bir evden bahsediyorum. Tamamen müstakil tadında güzel bir ev. Fiyatı da 3 milyon 300 bin lira. Tabi led ışıklarımız mevcut. Ortadaki avizemiz de güzel. Karşı tarafta arkasına granit malzeme kullanılmış. Led ışıklar verilmiş. Hakikaten güzel bir televizyon ünitesi. Karşı tarafa da mutfak dolabı kullanılmış değerli dostlar. Akrilik malzeme kullanılmış. Üzerine tabi gene siyah granit malzeme banko kullanılmış. Çelik evye, buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın yeri, set üstü ocak ve dablumbaz iki dolap arasında da gene siyah granit evye kullanılmış. Tavanda da gizli led ışıklarımız mevcut. Ön tarafa da bahçeye çıkış için sürgülü kapı vermiş. Tabi bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemlerimiz mevcut değerli dostlar. Bitti mi bitmedi. Hemen burada merdiven altında ne yapmış arkadaşımız? Burada bir tuvalet alanı düşünülmüş. Klozeti, Hilton dolabı. Tabi siz nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. İcabında hani tuvalet istemiyorsanız da kiler olarak kullanabilirsiniz. Şimdi yukarıya çıkacağız. Birinci kata çıkacağız. Triplex evimiz. Alın kısımları bej, üstü Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle yapılmış. Tabi güzel antresit korkuluklarımız mevcut. El tutamaklı. Spot lambalarımız mevcut değerli arkadaşlar. İç boyayı fil dişi kullanılmış. Gerçekten de güzel olmuş. Yani çok böyle boğmamış. Yukarıya doğru çıktığımızda ufak bir antremiz var. LED ışıklarımız var. Tekli bir avizemiz var. Gördüğünüz üzere. Tabii hemen karşıda bir genel banyomuz var. Banyonun içerisine girdiğimizde açık renk seramik kullanılmış. Kabin içerisini koyu renk kullanılmış değerli arkadaşlar. Şeffaf temper cam, vitrifiye malzemesi kaliteli, çift açılımlı vasıtas pencere, tuvalet alanı buraya düşünülmüş. Çamaşır makinesinin yeri buraya güzel bir şekilde dizayn etmiş. Hemen burada da gördüğünüz üzere Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evye ve aynamız mevcut değerli arkadaşlar. Genel banyomuz bu şekilde. Hemen şöyle birinci yatak odasına gelelim. Birinci yatak odasına geldiğimizde çam sarı laminat parkesi mevcut değerli arkadaşlar. Ön tarafta gördüğünüz gibi bir Fransız balkonumuz var. Gene panjur sistemlerimiz var. Fransız balkonunun üzerine CNC lazer kesimi güzel ferforjeler yapılmış. Tabi şu kabloları sorar iseniz bunlar da kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Yapmanız gereken sadece peteklerinizi takıp ısınmanızı sağlayabilirsiniz. Tabi Didim'de doğal gaz yok. Aynı zamanda ısı pompamız da mevcut. Birinci odamıza baktığımızda hemen ön tarafta da böyle güzel bir balkon alanımız var. Balkon alanında ne yapmış? Gene priz koymuş, musluk koymuş. Yani burada da güzel bir zaman geçirebiliyorsunuz. Hemen karşı tarafımız deniz değerli arkadaşlar. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz.
Tabi Aydın DİDİM Hisar Mahallesi'ndeyiz. İki odamızdan da balkona çıkıyor. Ben şimdi arka taraftan dolaşmayayım. Hemen buradan da ikinci yatak odasına geçeyim. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere odaların ölçüleri fevkalade geniş ve ferah. Vavyen şeklinde düşünülmüş. Sağında solunda iki tane aplik lamba verilmiş. Balkona çıkış kapımızı gördünüz. Ön tarafa caddeye bakan cephede de gördüğünüz gibi Fransız balkonumuz mevcut. Yani çok rahat edebileceğiniz bir yerden bahsediyoruz. Tavanda gene beyaz led ışığımız var. Orta yerde de güzel bir avizemiz var. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. İç kapılarımız da kaliteli ve güzeldir. Triplex bir evden bahsediyoruz. Birinci katı tanıttıktan sonra müştemilat kısmına çıkacağız. Gene basamaklarımız kaliteli, alüminyum korkuluklarımız mevcut. Merdivenin kovanında gördüğünüz gibi güzel bir aplik lambamız mevcut. Tabi burada da <coughs> pardon, burada da yukarıya çıkarken bir sağlık alanı oluşur. Burayı da dolapla değerlendirebilirsiniz. Hemen odanın içerisine giriyoruz. Oda fevkalade geniş değerli arkadaşlar. Son derece geniş, ferah bir oda. Orta lambayı da yaktıktan sonra ışık aydınlatma için çift açılımlı bir pencere kullanılmış. Karşı tarafa terasa çıkış için bir sürgülü kapı verilmiş değerli arkadaşlar. Televizyon ünitesi gene odanın içerisinde karşı tarafa düşünülmüş. Ebeveyn banyolu demiştim. Hemen banyonun içerisine girip gerçekten son derece geniş, son derece ferah bir banyodan bahsediyoruz. Tabi şeffaf temper cam, duşakabinin içerisinde siyah renk kullanılmış. Dış tarafları zaten açık renk kullanılmış. Klozet alanı, çamaşır makinesi hem alt banyoda hem burada yerini dizayn edilmiş. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir Hilton dolabı, aynamız mevcut. Şimdi teras kısmına çıkalım değerli arkadaşlar. Kat mülkiyetli, iskanlı, oturmaya hazır bir evden bahsediyoruz. Teras kısmına çıktığımızda gayet güzel, üstü kapalı sandviç panelle pergüle yapılmış. Fevkalade güzel bir alana sahip değerli arkadaşlar. Tabi çatı kısmının altında güzel bir kiler alanımız var. Hemen Sinan kardeşimi bir göstersin. İsterseniz burayı yıkabilirsiniz. Daha büyük bir alan teras bırakabilirsiniz. Çünkü çelik çatı kesip burayı daha güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın DİDİM Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 3 oda, 1 salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, ön cephe, sıfır yapı, mükemmel bir villa sunumu için geldik. Tabii Miraç Emlak olarak bu villayı beğendik. Umarım sizler dostlarımız da beğenmişsinizdir. Değerli arkadaşlar, fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel evimizin fiyatı 3 milyon 300 bin Türk lirası. 3 milyon 300 bin Türk lirası. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.